Liqht Edit var. Liqht Edit bakalım. Sen Kütahya'da yaşıyorsun.
Çiçek taksi durağı burası. Taksinin rengi buğday sarısı.
Abi hiçbir yer açık değil. Kar mı yağıyor?
Gerisini bilmiyorum. Ben Uber'ciyim. Zaten araba buğday sarısı değil. Simsiyah araba.
Kar da yağmıyor.
Yılın adamı. Yılın
Yılın çocuğu.
Sen gelmedin.
Enter.
Bunu izlemiştik.
Takım görmedi, susun. Susun, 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 susun.
Sana iyi yazıyorlar buna, ne yaptın yine?
Lan yok diye attım yanlışlıkla ya.
Tamam tamam.
Allah canını almasın. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bir gün tava giriyor, tavanın sapı giriyor, bir gün çöp giriyor götüme. Yeter ama ya Allah aşkına.
Nasıl anlaşılıyor pro mu değil? Vallahi bilmiyorum. Çok ilgi alanım olan bir konu değil. Belinde yazıyor. Bir dakika, bir götüme bakıp geleceğim.
Efendim?
Benim karnım aç, doyurma ihtimalim var mı?
Nasıl doyurabilirim seni? Böyle bir oyunda öyle bir mekanik mi var? Yani ağzından vereyim.
Şuradan hook atsa. At at. Oo! Oo!
Gelişe bak, Ragnar gibi.
Evet, kameraya ne söylemek istersiniz Niyazi Bey?
Giyim hala güzel, hala müthiş. Ama o ayakkabıyı <laughs> niye giyiyorsun?
Bu ayakkabıya mı takıldın? Tamam, bu ayakkabıyı.
Şişko ayakkabılar giyiyorsun ya. Niye kanka, niye ya?
Ha kilolu şişko kim lan? Beden de oğlum zayıfladık da.
Ayakkabı kilolu, ayakkabı sen değil.
He, Ayakkabı.
Ayakkabı böyle patlak kilolu şişko duruyor ya. <laughs> Bir şey bir de gelip poz verdi ya
Bak bro, tam ben gittiğimde arkamdan bir şeyler diyorum, patlak kilolu şişko, bak net bir şekilde söylersen burada söyle, cümleni bitir öyle gideceğim buradan.
Tamam tamam, bir şey demiyorum. Bu da bu eşeğe ya.
Bak buradayken yüzüme söyle diyorum sana her dakika.
Lan oğlum bir şey demedim. Vallahi bir şey demedim lan. Ayakkabıya diyorum Eşeğe.
Kutlu olsun. Burak dışarıda mı?
Let's go lan, let's go.
Çabuk çabuk çabuk.
Allah.
Canımı sıkıyorlar ya.
Allah.
Abuk subuk konuşuyorlar, kafam bozuyor ondan sonra.
Ev.
Hop hop üzülme ya. Oğlum biri gelir biri gider lan. Ne olacak be?
Aşağıda. Adam geldi beni vurdu tuvalette. Siz ne yapıyorsunuz?
Şuradaki ameliyat olan sen değil miydin kodumun manyağı? Şurada bir ameliyat oluyor.
Sizin oynayacağınız oyunu...
Holofil helikopterin göt tarafındaki binaya girdi.
Bu kim?
Öldüm.
<laughs> Ya sen binanın içinden bize info vermiyor muydun? <laughs> Yüzüne niye öyle bir maske giyiyorsun?
Buldum giydim.
Spike A'da düştü.
Abi oyunun ama. Açıldıracağım ya.
Edemezsiniz.
O öyle videolar benden çıkmaz chat. Kardeş hayırdır? Abi ne oluyor lan?
Nasıl yani ya?
E ne oldu?
Çok tatlı değil mi ya? Allah. Abi ya.
Kızım bir tane küfre. Bir tane küfre. Duruyor kalkmıyor ya.
Çok tatlıymış ya.
Orta geldi. İyi orta kafa.
Baba! Neden yaptın baba? O kızı seviyordum. Hayır evlat.
Oo.
O kız seni asla sevmedi.
Allah Allah. Çocuk iyi değil ha.
Pelinleri ara. Bu akşam gelemeyeceğini söyle onlara. Pelin'i arayamam baba. Pelin aramamı isteme benden. Dün akşam onlarla grup yaptığını biliyorum. Hayır baba yapmadım.
Sis makinasını düzelt.
Hayatım.
Ne yaşıyor bu?
Oyunculuk yaptı abi.
16. ayın kutlu olsun abi. Burak'a mı şov yaptı?
Aynen şey yaptılar. Neydi lan? D ile başlayan bir kelime vardı.
Bana bir kahve yapar.
Audition.
Oh, wait.
Çok iyi. Seçildi mi?
Seçilmiş.
Audition D ile mi başlıyor?
<laughs> Audition D ile başlamıyormuş. Ama D varmış yani ikinci harf.
<laughs> D ile başlayan bir kelime vardı. Audition audition diyor ya bir de.
Şaka şaka. Eskiden de oğlum o. <laughs> Eskiden de o.
Oğlum bu Kemal'i kullanıp sağa köşeye atamazsınız lan.
Atamazsınız oğlum.
Atamazsınız. Atacaksanız böyle atacaksınız.
Kim yaptı o?
Aldın lan. Evet, alamadı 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 kanka.
Yes! Yes!
O ne öyle?
Ya.
Bittiyse niye bu bitmiyor?
Alt F4'te. Allah! Hayır! Salatamı döktüm. O benim tek yiyeceğimdi.
Eyvah.
Welcome to my channel. Hello. Bu kadar. Bende başka yok.
Ya salak mısın nesin ya?
Oynamayalım. Vallahi bak sakatlık çıkacak ya. Harbi sakatlık çıkacak. Kanka ya.
Bir kaçın. Kaçın. Yem ettim kendimi.
Oynamayacağım. Lan gel lan, nereye gidiyorsun?
İyi akşamlar.
Oğlum ruhunu teslim
Şu flash'lı Malphite ikinci rezilliğini yaptıralım bir arada durup.
Ama bu iyiydi.
Benim elim flash'ta valla.
Karşıda Malphite var.
Hadi bak. Öne doğru yürüyorum.
Delirttin lan beni.
VLR şey.
Birlik Ligi mi?
Pazara yollamış. Bir EMEA Ligi'ne katılmak için kapışıyorlar ya takımlar burada. Bir de Türkiye Ligi oluyor. Birlik Ligi. Her bölgenin ligi oluyor. Evet ya, anlatayım ben sana.
Tamam.
Ne yapacaksın orada şimdi o shotgun'la?
Bir de Türkiye Ligi oluyor. Birlik Ligi. Her bölgenin ligi oluyor. Evet ya, anlatayım ben sana.
Ne yapacaksın orada şimdi o shotgun'la?
Anlatmadın değil mi? Anlatmadım tabii ki. Tabii ki anlatmadım yani. Çünkü sormadı bile. Ha, ilgilenmiyor çünkü. Orada kolpadan ilgileniyormuş RP'si yapıyor arkadaşlar. Anlayın artık, ayıkın artık.
O adam sağdan gelecek ama ben bir anda mouse'umu çevireceğim için eğimimi burada tutuyorum. İzleyin şimdi. Sağdan gelecek.
Aa, nereden bildin?
Ya elimin şeyi terlemişti o.
Harbi delikanlı gibi rolünü söylesene.
Şerif, senin rolün ne abi?
Çok zeki bir insanım. İleride çok
Oğlum az önceki sahne bana neyi hatırlattı biliyor musunuz? Butku hatırlar. Gmod. Çok eskiden oynardık. Ha siktir lan. Şey oynardık. Murder oynardık Garry's Mod'da. Aga be. Yok mu? Bak ikisi de aynı anda yazdı Metin'le Utku. <laughs> Vallahi bir nostalji yapabiliriz ya. Pembe çelli. Ah lan.
Yayıncı olacağım.
Yaşlandık ya.
Best yayıncı olacağım. İleride yayıncılığı bırakıp yerden para toplayacağım. Az daha duruyordu. <laughs> Çetin beni çok seviyor. Durmuyor ki oğlum hiçbiri ya. Kemal beni çok seviyor. Çok büyük bir yayıncı olacağım. Çok para kazanacağım. Çetin beni çok seviyor.
Kadro zor ya.
Oha ya. Oğlum şöyle bıraktım ya.
Eskiler eskide güzeldi arkadaşlar.
Arkadaşlar olay şu, olayı size anlatıyorum. Şimdi uzun zamandır eğim çalıştığım için.
Aynen aynen.
Edward Ömer hoş Edward Ömer mi? Tırnakları yaptırınca otomatik İngilizce aksanı. Ya sen Kütahya'da yaşıyorsun. Sen kimsin be? Sen kimsin?
Bir dakika, bu kim ya? Kerry DNX. Kemal'e laf atmışsın, hayırdır? Sen hayırdır birader. Sen hayırdır koçum. Ben Kemal'in 7 senelik arkadaşıyım. Sen kimsin? Ha?
Ya onun üstüne...
Değil mi ya?
O kabanın üstüne kayacaksın, pantolonun değil.
Gökhan mı o?
Sanırım o Everest abi sanırım.